Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Hep söylüyorum, çok umutluyum. İşte anksiyete yenecek, depresyon yenecek falan diye. Bununla ilgili mesela iki haber benim umudumu arttırdığı için ve farklı yönlerden de konuşmak istediğim için paylaşmak istiyorum sizinle. Bir tanesi, hep söylüyorum obezite yenilecek diye. Ekim 24 itibariyle zayıflama ilaçları. Bunların çoğu aynı zamanda obezite ilaçları. İkinci aşama dediği yani hayvan deneyleri. Üçüncü aşama dediği gönüllü ve ya da umutsuz insan deneyleri. Dördüncü aşama kontrollü satış ve onaylandı kısmı. Yani artık satışa sunulan FDA'nin ya da herhangi bir ilaç dairesinin onayladığı ilaçlar 31 tane, dördüncü aşama 12 tane, üçüncü aşama 24 tane. Müthiş bir sayı. 3 ve 4 piyasaya çıkacak gibi bir şey aslında. 4 özellikle çıktı, kontrollü satılıyor. Yani düşünün işte Saxenda ne kadar böyle olay yarattı zayıflama ilacı olarak. Arkadan gelen bu GLP-1 ilaçları bir mucize gibi geliyorlar. Gerçekten de zaten sadece zayıflama, diyabet değil. Hani romatizmada, demansta, Alzheimer'da etkileri olduğunu görmeye başladık. Çok önemli bir ilaç grubu olacak gibi duruyor. İkincisi, yeni çıkan bir haber vardı. AIDS'in ilacı kesin olarak bulundu diye. Bu konuda da haberleri teyit etmekte fayda var. Çünkü kesin olarak bulundu demek için bir insanın hani çok iddialı bir tanı bu. Ben de buna baktım. Teyitten paylaşıyorum. Teyit.com'dan. Bu ilaç gerçekten de 40 bin dolarlık bir ilaç. Oldukça pahalı. Antidepresanların, antibiyotiklerin bile hiçbirisi %100 tedavi etmiyor. Bunu edebilir mi? Bilemiyorum. Virüsler tabii daha tek tipler ama mutasyonları var, osu var, busu var. Lenacapavir diye bir ilaç. Aralıkta Deutsche Welle'de yayınlanmış. Fakat tamamen tedavi etmiyor. Bulaşmayı, virüsün gelişimini ve virüsün ilerlemesini bayağı durduruyor ve çok umut vermiş. Bugüne kadarki ilaçlara göre çok etkili bulunmuş. Enfeksiyonu uzun vadede önlemeyi sağlıyor. Ama bunu düzenleme alınacak, nasıl yapılacak bilemiyorum. Önemli olan şey bu ilaçtaki fark, günlük kullanmanız gerekmiyor. Çok uzun süreler boyunca uzun aralarla kullanılabiliyor. Buradan aldığım bilgi. Fakat burada da hani AIDS'in ilacı kesin bulundu, otizm kesin çözüldü, şu şöyle oldu gibi hani abartılı olandan kaçınmak lazım ama umutlu olmakta çok büyük fayda var. Gerçekten de gelişmelerin hızı o kadar yüksek ki tahmin ediyorum hani 5 yıl sonra bambaşka bir tıp, 10 yıl sonra bambaşka bir tıp olacak. Muhabbetle kalın.